Selam, ben Kerem Kurt ve bugün sizlere aksolotları anlatacağım. Aksolot nedir? Aksolotlar, Meksika'da bulunan göletlerin sakinleri olan su canlılarıdır. Bu sevimli yaratıklar doğaları gereği su altında yaşamayı tercih ederler. Aksolotlar, kuyruklarını kaybetme yetenekleriyle ünlüdürler. Çünkü bir kaza sonucu kaybettikleri kuyruklarını yeniden büyütebilirler. Suda neden yaşarlar? Aksolotlar, suda yaşamayı tercih etmelerinin yanı sıra karasal hayata adapte olma yeteneklerini yitirmişlerdir. Bu yüzden genellikle suda kalırlar. Su, onların hayatta kalma şansını artırır ve birçok farklı renkte bulunabilirler. Kuyruk büyütme süper gücü. Aksolotlar kuyruklarını kaybettiklerinde bile umutsuzluğa kapılmazlar. Çünkü harika bir yetenekleri vardır. Kuyruk büyütme. Kuyrukları kendiliğinden yeniden uzar. Bu da onları diğer hayvanlardan ayıran özel bir özelliktir. Renk değiştirme yetenekleri. Aksolotlar çevrelerine uyum sağlamak için renklerini değiştirebilirler. Bu, onların doğada avcılardan kaçmalarına ve avlarını yakalamalarına yardımcı olur. Doğadaki renkleri taklit ederek güvenli bir şekilde dolaşabilirler. Neden onları korumalıyız? Aksolotlar, soyu tükenme tehlikesi altında olan bir türdür. Bu nedenle doğayı ve su kaynaklarını korumak, bu sevimli yaratıkların hayatta kalmasına yardımcı olabilir. Hep birlikte aksolotlar ve diğer canlılar için daha iyi bir dünya inşa edebiliriz.